Eğil'de badem hasadı başladı. Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde çiftçiler badem hasadına başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı destekleri ve teşvikleriyle alternatif ürün arayışına giren çiftçiler, son yıllarda badem fidanı dikti. Hızla yaygınlaşan ve Eğil ilçesinde yaklaşık dört bin dekar alanda üretimi yapılan badem bahçelerinde hasat sezonu başladı. Hasat hakkında bilgi veren Diyarbakır Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar, Eğil ilçemizde iki bin dokuz yılında bakanlığımızın destekleriyle otuz iki bahçe tesis ederek tarımına başladığımız badem ürünü iki bin yirmi yılı itibariyle dört bin dekar alanı geçmiştir. Çeşitlerimizin çoğunluğu Fransız orijinli olan Ferrans ve Ferraduel çeşitleri olmakta birlikte bölgemizde yerli badem çeşitleri de bulunmaktadır, dedi. elli iki bin ağacın yıllık elli iki ton iç badem kapasitesi bulunmaktadır. Hasat sezonunun hayırlı geçmesi dileğinde bulunan Atalar, Eğil ilçemizde yetişkin durumda olan ağaç sayısı elli iki bin adet civarında olup yaklaşık olarak yıllık elli iki ton iç badem kapasitesi bulunmaktadır. Daha önceleri kabuklu kurutulmuş olarak satılan badem ürününü ilçemizde bakanlığımızın katkılarıyla açtığımız badem kırma ve paketleme tesisi sayesinde iç badem olarak piyasaya satışı yapılmaktadır. Badem hasat sezonunun hayırlı geçmesini temenni ediyorum, diye konuştu.